Sevgili yurttaşlarım, Zafer Partisi ülkemizde yaşayan ve Türk milleti üzerinde büyük bir yük oluşturan on üç milyon sığınmacı ve kaçağı bir sene içerisinde vatanlarına yollamayı hedefliyor. Bunun için mücadele ediyoruz. Eğer siz de on üç milyon sığınmacı ve kaçağın yurtlarına dönmelerini istiyorsanız Zafer Partisi'nin bu mücadelesine bir litre mazotla siz de destek olun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, zafer yollarda. Sağlıcakla kalın.